Göre girip çıkıyor. Ben de bugün gönlümce gezip dolaşırım. Oh!
Aa, hayırdır inşallah.
Hayırdır canım, hayırdır. Merak etme. Dışarıya çıkacağım, işlerim var.
Olmaz canım, gidemezsin. Onca işi ben mi yapacağım tek başıma?
Allah Allah, sana mı soracağım? Sen dün alıp başını çekip giderken hiç düşünmedin bu işleri kim yapacak diye.
Ay tamam be, yeter. Ne halin varsa gör Allah aşkına. Selda Hanım'ın yanına gideceğim ben. Hayret bir şey ha.
Yemek yiyeyim de öyle çıkayım bari en iyisi.
Bir suyu alabilir miyim?
Bana baksana sen. Kerim Bey seni niye işe aldı oğlum? Arabasını kendi kullanıyor.
Bilmem. İsterseniz gidip bir Kerim Bey'e sorun. Onun illaki verecek bir cevabı vardır.
Hoş geldiniz Sultan Hanım.
Hoş bulduk. Kerim yok mu?
Az önce aradı. Şirkete doğru geldiğini söyledi.
Ben odasında beklerim.
Peki ben size eşlik edeyim.
Yok kızım, sen işine bak, ben giderim.
Tamam Zeynep'ciğim, uzatma. Yani bir daha böyle bir şey yaptığımda sana haber veririm.
Sevinirim.
Ya yarın buluşalım mı? Seninle konuşacaklarım var.
Ne oldu?
Yani iş anlaşması gibi bir şey işte.
Ne anlaşması ya?
İşte yarın buluştuğumuzda anlatırım. Şimdi kapatmam gerek. Hadi konuşuruz sonra, bay bay.
Anne, seni hiç beklemiyordum doğrusu. Ne oldu, iyi misin sen?
Kerim, aileni seviyor musun?
Bu da nereden çıktı şimdi anne?
Bana cevap ver. Her ne kadar yaşını başına almış, çoluk çocuk sahibi olsan da hala benim oğlumsun.
Anne, ailemi tabii ki seviyorum. Sen ne demek istiyorsun?
O zaman ona göre davran.
Anne!
O kızla yattın mı?
Anne sen ne diyorsun?
Bu kadar açık olamazdım değil mi?
Anne bak lütfen. Beni karşına alıp böyle çocukmuş gibi suçlama. Lütfen.
Yaptın değil mi? Ha? Bunu yaptın değil mi? Sen emanete böyle mi sahip çıkıyorsun? Selda ve çocuklar onu istememekte haksız değillermiş.
Anne!
Senin de yollamama nedenin belli oldu.
Anne lütfen. Bak beni bu sözlerle itham edemezsin. Tamam mı?
Senin üzerinde çok hakkım var. Her şeyden önce 9 ay seni karnımda taşıdım. Yuvanı dağıtmayacaksın. O kızın derdinin para olduğunu biliyorsun. Ver parasını, yolla gitsin.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.